Gazze'de açlık sebebiyle 188 kişi hayatını kaybetti. Gıda her zaman bir silah olarak kullanılıyordu ama hiç bu kadar net bir şekilde kullanılmamıştı. Birleşmiş Milletler raporlarına göre Gazze nüfusunun %22'si felaket, %54'ü acil düzeyde gıda güvensizliği yaşıyor. Son 2 haftada 8400 tırın Filistin'e girmesine gerek vardı. Bu bir ihtiyaçtı ama sadece 1210 tırın girişine izin verildi. Normal şartlarda 2006 yılında İsrail Gazze'ye bir diyet uygulamaya başladı. Filistin halkının günlük ne kadar kalori alması gerektiği bile hesaplanmıştı. 2279 kalori. Bu kalori birisinin hayatını kaybetmesine neden olmuyor ama doyma hissiyatını da asla karşılamıyordu. Şimdi ise bu kaloriden bile vazgeçtiler. Neden mi? 13 Ekim 2023'te hazırlanan ve Netanyahu hükümetine sunulan bu gizli belge artık sürecin belirleyicisi haline geldi. Gelin hem bu belgeye hem de bu propaganda savaşına bir bakalım. 13 Ekim 2023. Bu tarihi bir kenara yazın. Çünkü bu Filistin halkı için belki de geri dönüşü olmayan bir dönüm noktası. Hatta belki de İsrail'in uzun süredir beklediği bir fırsat. Bakın, İsrail sadece savaş meydanında değil, zihinde yani psikolojik savaşta da çok iddialı bir devlet. Stratejilerini öyle bir kurguluyor ki hedef sadece toprağı ele geçirmek falan değil, insanların algılarını da şekillendirebilmek. 7 Ekim'de olanları hatırlıyorsunuz. İsrail bunu terör saldırısı olarak pazarladı tüm dünyaya. Ama birçok insan, birçok ülke halkı bunu bir direniş mücadelesi olarak gördü. Çünkü algılar toplumlar için eski taktiklerle şekillenmiyor artık. Ve işte tam o günlerde İsrail İstihbarat Bakanlığı masaya gizli damgalı bir belge koydu. Adı çok masum görünüyor. Gönüllü göç planı. Ama içeriği işte o bambaşka. Gazze'de yaşayan 2 milyon insanı evlerinden koparıp Sina çölüne sürmek amaç. Gönüllü kelimesi ise sadece bir kılıf. Zorla sürgünü tatlı göstermek için kullanılan bir maske. Planın arkasındaki isim Gila Gamliel. 2023 yılında yaptığı açıklamada Gazze'yi yeniden inşa etmeye para harcamak yerine uluslararası toplum Filistinlilerin gönüllü olarak başka ülkelere yerleşmesini desteklemeli dedi. Yani bugünkü planın sözlü versiyonunu çok önceden dile getirmişti. Bu yaklaşım da zaten ya biz ya onlar söyleminin birebir yansımasıydı. Ve bakın, sadece belgeyle yetinmediler. Aynı gün bir de yapay zeka ile hazırlanmış video yayınladılar. Başlığı da çok manidar. Gelecekte Gazze nasıl görünecek? Videoda ne var peki? Yeşil parklar, modern binalar, gülümseyen çocuklar ama eksik olan da bir şey var. Filistin halkı.
Slogan da her şeyi anlatıyor ya zaten. Ya biz ya onlar. Belgede bu zorunlu göçün nasıl yapacağı adım adım yazıyor. Gelin bir bakalım. Kara operasyonları, hava saldırıları, Refah kapısına yönlendirme planı. Ve bakın bu planın belki de en karanlık tarafı neydi biliyor musunuz? Seçenek C kısmında belirtilen bir süreç. Kitleleri aç bırakma stratejisi. Zaten İsrail aç bırakma stratejisini çok çok önceden hayata geçirmişti. Daha demin anlattığım gibi 2006 yılında diyete sokma projeleriyle birlikte. Bu stratejiyi o dönemler geliştiren danışman, Filistinlileri diyete sokacağız ama açlıktan ölmelerine izin vermeyeceğiz diyordu. Gazze halkı için günlük minimum kalori ihtiyacı da bu yüzden işte hesaplanmıştı. Onları süründürecekler ama öldürmeyeceklerdi. Bu miktar bir insanı hayatta tutar ama asla doyurmaz. Fakat şimdi ise bu diyetten de bir nevi vazgeçildi. Her gün açlıktan ölen onlarca insan eğer bugün 2279 kalori alıyor olsalardı hayatta kalabilirlerdi. Ama artık bundan da vazgeçtiler. Gazze'de zaten gıda güvenliği de çok kırılgandı. Ama bu plan bunu bilinçli olarak yok etmeyi hedefliyordu ve beraberinde de bazı propagandaları geliştiriyordu. Yani sadece evinizi başınıza yıkmakla kalmıyorlar, sofranızı da boş bırakıyorlardı. Amaç çok net: direnişi kırmak, halkı çaresiz bırakmak ve göçe mecbur etmek. Bu savaşın en sessiz ama en acımasız silahlarından biri ve ne yazık ki de tarihte defalarca kez kullanıldı. Şimdi belgeden bahsetmiştim ya, o yepyeni tasarlanmış belge. Bu belgeye göre süreç sadece askeri bir operasyon değil, aynı zamanda bir nüfus mühendisliği. 3 aşamalı bir plan. Birinci adım kuzeyde yoğun hava saldırıları. Amaç sivilleri oradan uzaklaştırmak, kara operasyonuna zemin hazırlamak. İkinci adım kara istilası. Askerler kuzeyden ve sınırdan girecekler, tünelleri ve sığınakları tek tek temizleyecekler. Üçüncü adım, işte en önemli kısım bu aslında. Güney kapısını yani Refah yönünü açık tutmak. Neden peki? Çünkü insanlar kendi istekleriyle Mısır'a geçsinler diye. Tabii tırnak içinde söylüyorum bunu çünkü bu istek tamamen zor şartların bir sonucu olarak tasarlanıyor. Bombardıman, açlık, elektrik ve su kesintileri, tıbbi hizmetlerin çökmesi gibi zorlayıcı koşullar bu gönüllülüğü teşvik edecekti. Planın devamında ise Amerika başta olmak üzere İsrail'e yakın ülkelerden diplomatik destek alınması gerektiği yazıyor. Hatta göç eden Filistinlilerin hangi ülkelere yerleşebileceği bile listelenmiş. Yani amaç Filistin halkını dağıtmak, kimliksiz ve devletsiz bırakmak. Böylesine radikal politikalar dünyada uygulanmaya çalışıldığında biliyorsunuz bir takım kılıflar gerekir. Bunun da kılıfı uluslararası hukuk.
Yani sivil halkı çatışma bölgesinden tahliye etmek hayat kurtarır diyorlar ve bu şekilde aslında Gazze'yi boşaltmaya çalışıyorlar. Kağıt üzerinde belki de kulağa hoş geliyor ama gerçek çok farklı. Çünkü Gazze'de bu tahliye geçici değil, kalıcı olarak planlanıyor. Ayrıca bir savaş sadece cephede kazanılmaz. Bunu da çok iyi biliyoruz. Asıl savaş insanların zihninde kazanılır. İşte bu plan tam da bu yüzden psikolojik bir operasyon. Yapay zeka ile hazırlanan o videolar, gönüllü göç ifadesi hepsi bir algı çalışmasının parçası. İnsanlar bombardıman altında açlıkla, susuzlukla, hastalıkla boğuşurken kendi rızalarıyla gitmiş gibi gösteriliyor, anlatılmaya çalışılıyor ve dünyaya da böyle pazarlanıyor. Böyle pazarlanmasının arkasındaki amaç da tabii ki belli. Uluslararası kamuoyuna başka çare yok fikrini aşılamaya çalışmak. Bunun aynısını 1948 Nakba'sında da gördük. O zaman sosyal medya yoktu, yapay zeka yoktu ama yöntem aynıydı. Bazen hani haberleri izlerken ya biz bu filmi önce nerede izledik acaba dersiniz ya. İşte öyle. 1948 Nakba, 1982 Lübnan Savaşı, 1990'larda Bosna. Önce planlar yapıldı, sonra güvenlik bahanesiyle de uygulandı ve dünya çok geç tepki verdi ya da neredeyse hiç tepki vermedi. Neden vermedi biliyor musunuz? Çünkü güvenlik ve koruma gibi kavramların öne çıkartıldığı süreç bunlar. Tıpkı Filistin'de yaşandığı gibi. Bu kavramları öne çıkarttığınız takdirde uluslararası toplumun tepkisi ya çok yavaşlıyor ya da tepkisiz kalıyor. Bugünse tabii ki bir fark var. Artık her şey anlık olarak gözümüzün önünde oluyor. Sosyal medya, iletişim teknolojileri sayesinde büyük yalanlar eskisi kadar kolay kolay yutturulamıyor. Evet, yalan hala söyleniyor, tekrar ediliyor ama artık bilgi saniyeler içinde yayılıyor. İnsanları tamamen izole etmek eskisi kadar kolay değil. O yüzden evet, tarih olaylar açısından tekerrür ediyor ama sonuçlar açısından, olgular açısından işler İsrail'in planladığı gibi gitmeyebilir, gitmiyor da zaten. Norveç, İsrailli şirketlere yaptığı yatırımları geri çekti mesela. Danimarka, Fransa, Belçika ve daha birçok ülke İsrail'e yaptırım uygulanması gerektiğini savunuyor. Amerika ise Hamas'ın olduğu bir Filistin'in asla özgür olmayacağını söylüyor. Evet, aslında bu da bambaşka bir konu ve bunu da başka bir zaman tartışırız. Ama günün sonunda dünyada meydana gelen hiçbir şeyin tesadüfen gerçekleşmediği apaçık gerçekliğiyle karşımızda duruyor ve İsrail bunu bir de belgelerle yapıyor. O gizli belgelerle yapıyor. O gizli belgeler de zaten günün sonunda ortaya çıkıyor. Bu videoyu beğenirseniz çok ama çok mutlu olurum. Kanala da abone olursanız ayrıca mutlu olurum. Çünkü özellikle bu tarz konularda ve videolarda YouTube ve diğer sosyal mecralar bu videoları engellemeye yönelik, kaldırmaya yönelik, sansür uygulamaya yönelik davranışlar sergileyebiliyor. O yüzden videoyu beğenmeniz ve hatta yorum yapmanız bu videonun engellenmesinin önüne bir şekilde geçebilir. Başka bir konuda birlikte yeniden tartışıncaya dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.